kulakları kepeli. Deli deli kulakları kepeli. Nene, deli mi benim babam? O ne biçim laf kız? Ama öbür babalar hiç benzemiyor. Çünkü senin baba seninle aynı yaşta. Benim babam benle aynı yaşta. Yakalayamazsın ki. Gitme gitme gitme. Dur dur babanın kızı babanın kızı. ...torunun küçük bir kızı boğmuş gördü. Baba! Ben yapmadım! O çocuk gibiydi. Onu dilinden bir tek ben anlarım. Mehmet! Baba! İbbet-i için... ...bunu dar ağacında boyayacağım. Nereye evet düşünüldü? Seda Altınkaya'yı... ...Ağamüden öldürme suçunu işlediği sabit olan... ...Sadık Mehmet Koyuncu'nun... ...idam cezası ile tecrübesine karar verilmiştir. Ağa bu deyledir, değil mi? Cezayı, ehliyeti bile yok bu. Neydi Ölen kız, sıkı yönetim komutanının kızı. Bu saatten sonra kim ne yapabilir? Ova? Baba. Aa! Baba. Baba İdam! ben böyle kaderim, içine sıçayım lan! İçime bir şey gelmez elden! İstemiyorum! Melek olmak istemiyorum! Sen cennete gidersen bana kim bakacak?